Blossom Ford. Blossom Ford. Merhaba. Benim adım Blossom Ford. Ben büyük bir genç kızım. Evet, bugün bir, bir yere gidiyorum. Evet, doğru duydunuz. Bugün bir yere gidiyorum. Arabamı binip çıkın. Bugün maceralı bir gün olacağını düşünüyorum. Çünkü kankalarım beni burada bekliyor. Buraya park edebilirim arabamı. Nerede benim şu kankalar? Buradayız kanka. Nereye gidiyorsun? Kanka buradayız. Kanka. Kanka. Kanka buradayız diyoruz. Kanka. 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 Ha? Bu taraftalar galiba. Ha, bu tarafa gitmeliyim. Bu tarafa gitmeliyim. Demek ki. Benim kankalar o tarafta galiba. Of, kesin yine süslü püslü gelmişler. Çünkü bizim işimiz süslü püslük. Evet. Umarım yine gelmişler. Merhaba kanka, hadi gelsene buraya. Tamam, geliyorum. Bekleyin. Geliyorum. Aa, kanka bugün maceralı bir gün olacak değil mi yine? Evet, galiba yine öyle. Çünkü ben sizi tanıyorum. Biliyorsunuz. Evet, sen bizi tanıyorsun.
E, peki nereye gidiyoruz?
Ee, bir yere gitmiyoruz. Aa, ben nereye gideceğimizi gayet iyi biliyorum. Korku, korku evine.
Pikniğe. Ben korkuyorum, çok korkarım.
Evet, korku evi böyle bir yerdir. Korku evi işte böyle bir yerdir. Cadılar, hayaletler, ev, korkunç ev ve tabii ki de kara bulutlar.
Ama saçın çok güzel.
Kızlar buraya girebileceğimizden emin misin? Rüzgar esiyor ama ben oraya asla ama asla girmem. Bunu hepiniz
Korkaksın kardeşim. Bence giymeyesin, bir ihtimalız. Sen bizim arkamızdan gel olur mu?
girdiler. İnanamıyorum. Girdiler. İnanamıyorum. Sanırım ben pes ediyorum. Hı? Neyse. Evet arkadaşlar, devamını başka bir gün çekeceğiz. Hoşça kalın.